Yanımda İbo ve kardeşim Yavuz var.
Hadi Yavuz.
Abi abi abi. Arkadaşlar öldüm.
Hoppala.
Arkadaşlar şu an video kaydındayım.
Yıkık abi molotof.
Kaydı biraz geç açtım ama şu an oynayamam çünkü kaydı açamam.
Aferin oğlum.
Buna çok çünkü çok pis saldırıyorlar. Aa bak kaçtı, bak gördün mü? Bak bu arada kaçtı kaçtı. Oyun çok pis kasıyor. Arada karışıyor. Bak burada bak. Bak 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 görüyor musun? Bak, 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 bak. Tarama tarama tarama.
Bence nasıl?
Mermi bitti ya. Biz eski kamerada büyüdük biz. Gel lan oraya İbo. Bu, bu İbo mu ya oğlum bilmiyorum da. Sen bir attık. Ölmedi ya. Adam ölmedi. Yere düştük. Bizim benim evimin içinde bomba. Oha İbo. O kadar nasıl vurdun lan hayvan. Belki o Yavuz'dur, onu da bilmiyoruz da. Bence o vuran kişi Yavuz'dur ya. İbo o kadar iyi vuramıyor. Bu genelde İbo. İbo canı iyi olmaz. Bu, bunu sağlık işleri ya. Arkadaşlar bu kapatacak. Bunu çoğu sadece az kaldı. Rekora gidiyorum. Çok kötü oynuyoruz. Ölmüyor amına. Ay pardon, küfür ettim. Çok sıcak. Arkadaşlar hava kaç derece? Allah için bir söyleyin ya. Biz böyle çok pis yanıyoruz da. Ben yapayım. Her şey. Arkadaşlar yarın, yarın belki vlog çekerim. A'dan Z'ye gitmiş.
Ya Yavuz. Sen yine vurma.
Yani bir gün nasıl geçiyor diye video yani. Günlük vlog çekeceğim. Uyandığımda kaydı alamam ama. Sonra o, ondan sonraki günde bir gün telefon yok diye video çekemem. İmkansız. Başka ya ne bileyim. Arkadaşlar eğer bir günlük vlog çektiğimde bir gün neysiz yaşamayayım diye video çekerim. Yani dersin ki abi bir gün yatağa girmeme, girme, girmeden bir gün geçsin falan filan şöyle bir şey. Ama telefon hariç. O da çok pis kasıyor ya arkadaşlar. Çok pis kasıyor.
Araba var.
Ya kardeşim ben şu an video kaydındayım. Bunu YouTube'a yayınlayacağım. İbo Allah seni kahretmesin. Sen robot gibi geliyor lan. Daha doğrusu sesin gelmiyor. Gelmeyin ölüyorum, gelmeyin. Hayvanlar ikisi bir, birbirine geliyor. Bak.
Eve İçinde.
Hayır, evin dışındayım.
Pusuyor pusuyor. Gel bakayım sen gel.
Ya ikisi de aynı anda da.
Yavuz.
Hile var lan size. Teke teke gelin lan. İkisi de aynı anda alıyorsunuz.
Yavuz bana bir molotof.
Ya Molotov diyor. Se ben onu öldürüyorum sen Molotov veriyorsun. Dur lan dur.
Yavuz bana bir molotof.
He belki kasıyor en azından. Belki en azından iyi. Arkadaşlar videoyu şu an az çok açık var şartlar arasında.
Ben geliyorum, bekle sen.
Bizim dandik İbo geliyor, gelsin bakayım. Ne yapacak? Ban yiyeceğim. Aa, kim attı o molotof falan?
Hoppa.
Piç.
Ağlama hadi oyna.
Sanki ağlıyorum da. Hop böyle. Gelme. Ay. Köpek. Arkadaşlar kaydı kapatıyorum çünkü çekmiyor.
Bırakma canımı yakma.
Abone olmayı unutmayın. Kapalım. Yeni kapat. Bir dakika. Bir dakika videoyu kapatmaya çalışıyorum ama kapatamıyorum. Bu nasıl iş lan? Lan bir dur diyorum, anlamıyor musun?